Oto World Asya yapımcılarından Has Şirketler Grubu ve Evra Grup Başkanı Hasan Topaloğlu ile birlikteyiz. Hasan Topaloğlu şimdi bize görüşlerini aktaracak. Efendim, bu projeyle ilgili görüşlerinizi aktarabilir misiniz?
Oto World Asya, Anadolu yakasındaki otogalericilerin ihtiyacını karşılayacak olan 95 bin metrekare kapalı alana sahip 365 dükkandan oluşan bir projedir. Pendik'te Tem Kurtköy bağlantı yolu ile Pendik'te Tem Kurtköy gişeleri ile E5 Kaynarca bağlantı yolu arasında bulunmaktadır. Kaynarca sapağına 5 kilometre, Tem Kurtköy gişelerine de 2 kilometre mesafede yer almakta. Yaklaşık 365 dükkandan oluşan projemiz ortalama 200 metrekarelik dükkanlardan oluşmakta ve 2400 lira ile 4500 lira arası ücretle satışa sunulmuş vaziyette.
Tamamı 200 metrekare mi yoksa 200 metrekare ile?
Her bir dükkanın ortalama büyüklüğü 200 metrekare, ancak içinde oto aksesuarlarının satışı ile ilgili, evrak işlemcilerinin takibi ile ilgili kullanacakları 50 metrekarelik dükkanlar da mevcut. 500 metrekarelik, 700 metrekarelik dükkanlar da mevcut. Zaten galericiler bir arada bulunduklarından dolayı aynı amaca tahsis edilen dükkanlar olduğu için iki tane, üç tane dükkan alıp da birleştirerek kullanmak da mümkün. İçinde eczaneden markete kadar, kafeden lokantaya kadar birçok sosyal ihtiyacı karşılayacak dükkanlar da ayrılmış vaziyette. Ayrıca 1500 kişinin çalışabileceği bu merkezde günlük yaşantılarını stressiz geçirebilmeleri açısından, dinlenmelerini de yapabilmeleri bakımından AVM yönetiminin emrinde olacak olan sosyal üniteler de mevcut. Bu kapsamda yüzme havuzu, sauna, spor salonu gibi tesisleri de biz AVM yönetimine yapıp sunmuş olacağız. AVM yönetimi bunları çok ucuz bir şekilde işletme maliyetine AVM'deki dükkan sahiplerinin hizmetine sunmuş olacak.
Peki Hasan Bey, burada yedek parçacılara da yer verecek misiniz?
Evet, otogalericileriyle ilgili ne tür ihtiyaç varsa oto aksesuarları, yedek parça, servis gibi bütün ihtiyaçlar düşünülmüş. Ayrıca noter gibi, banka gibi Eczane gibi dükkanlarda ayrılmış vaziyette. Bunlar da orada işlem yapan, satış yapan galerici esnafımızın da işlerini kolaylaştıracaktır.
Küçük bir sanayi bölgesi gibi olacak herhalde burası artık.
Evet, 95 bin metrekare kapalı alana sahip olan bu alışveriş merkezimiz aynı zamanda küçük bir sanayi merkezi, aynı zamanda bir yaşam alanı, aynı zamanda bir alışveriş merkezi.
Peki ben bir şey soracağım. Şimdi proje dikkatimi çekti mimarisi olarak. Yani bir gemi görünümünde. Bunun sebebi nedir? Yani özellikle böyle mi düşünüldü? Yoksa arazinin yapısına uygunluk mu gösterdi?
Arazinin yapısı buna müsaitti. Uzun E5 bağlantı yoluna uzun bir arazi. Cephesi çok geniş. Arazi şartları bunu bize sağlamış oldu. Bir bakıma da bizim kurucularımızın ideali olan işte bu gemi tasarlanmış oldu.
Çok güzel. Peki yatırım bedeliyle birlikte bu bölgeye nasıl bir değer katacak proje?
Yaklaşık 90 milyon dolara mal olacak olan bu proje tamamlandığında 1500 kişi çalışacak ve Anadolu yakasındaki birçok esnaf burada toplanacak. Böylelikle araç almak isteyen kişiler de bu alışveriş merkezine gelerek araç ihtiyaçlarını giderecekler. Dolayısıyla bu bölge bir hareketlilik kazanmış olacaktır. Pendik'i de bu bölgeyi de bir bakıma hareketlendirecektir projemiz.
Efendim hayırlı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.